Merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival Şehir Kuruyoruz'un 9. bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar bu bölümde yine bahçe şeyle falan ile ilgileneceğiz. Bahçe, cartçut bilmem ne. Çünkü artık koyunların çoğalması lazım. Yani aslında diğer map'te uğraşmıştık ama maalesef olmadı. En son elmas bulmuştuk bildiğiniz üzere arkadaşlar. Şu tohum elimize alalım çünkü onu ekeceğiz. Tohum. Evet abi gel. Büyüyenleri kopardım arkadaşlar şöyle. Şunları da alalım. Tamamdır. Şu şekilde geldik. Şöyle geri eski yerlerine ekiyorum. Şimdi koyunları beslemek için kopardım ben bunları. Daha doğrusu koyunları çoğaltmak için kullanacağız. Arkadaşlar pancarla çorba yapılıyormuş. Onu öğrendim. Güveç yapılıyormuş. Ne öldü lan? Abi orada bir şey öldü. Neyse. Evet şu karpuzumuzu da aldık. Bu karpuz bu büyümüş de şunlar niye büyümemiş abi? Neyse büyüyor ya zaten bunlar büyüdüğü zaman çok yaygınlaşıyor. Evet şimdi bizim 20 tane daha şeyimiz oldu. Fidemiz. Yani şeyimiz ekecek. Şeyimiz şöyle 20'sini de ekiyorum. Arkadaşlar tarlanın geri kalanını komple buğday yapmayı düşünüyorum şöyle. Çünkü buğday bayağı bir bize lazım. Son düşündüm de biraz. Bize bayağı bir buğday lazım. Evet şimdi bu bölümde eski bölümde yaptığımız şeyleri tekrardan yapacağız. Map'i biraz daha düzenleyeceğiz. Aslında biraz geriye bir dönüş oldu ama cidden bu şeyi atlattık arkadaşlar. Ben map'in eski halini cidden korudum şu an yaptığıma inanıyorum. Evet şimdi bir tane kürek yapacağım beyler eve gidip. Bu kürekte de biliyorsunuz siz ne yapacağımı. Yolları falan yapacağım. Şuradan inecek. Gidecek. Evet şimdi küreğimizi yapmaya geçelim. Kır abi şunları da. Evin etrafında ot sevmiyorum. Kır oğlum. Bak balkabağı da büyüdü. Güzel. Tamam. Demek ki yarısını balkabağı yarısını karpuz ekmişim. Tamam gençler. Sıkıntı yok. Şimdi gir abi eve. Ev de bu arada şahane oldu ya. Bu ev büyük oldu arkadaşlar biraz. Evet kürek var mıymış abi? Yok. Şunları atalım. Taşları falan. Evet. Kalan kömürleri de at. Oo bayağı kömür oldu abi. Güzel. Şura maden sandığı mıydı? 6. Tamam bir tane şey yap şimdi bana. Genç.
Evet, 2 tane yap. Ocak. Şöyle ha, şunları da at ya. Şunları da at. 64'leri hep at. Tamam. Barutlar maden sayılıyordu. Ver abi. Barutları biz maden sayıyorduk. Barut. Ha, ver abi. Tamam. Şu ikisini şimdi şöyle yerleştireceğim. Şöyle. Tamam mı abi? Birinde demir pişecek. Birinde yemeğimiz var. Abi şey ver, altınları ver. Altın pişecek. Tamam. Şimdi abi şuradan da kömürümüzü alacağım. Var ya abi, şunu yarıya bölelim. Tamam. Şunun, dur oğlum, envanteri de şeyde, sandıkta kaldı. Abi bir kısmı şunu, bir kısmı şunu pişirsin. Eşit sayılır zaten hepsi de 20-22 falan. Tamam mı gençler? Bu bendeki bloklar da bende kalsın. Şu 3 tane okumuzu koyalım. Toprağı da koy. Andezit falan, granit. Bura hep taş, ot, çöp arkadaşlar. Tamam mı? Ha, maden. Elmasımızı da koyalım oğlum. Elmas bir bulduk diye sahiplendik. Full bize oldu. Elmas en başta lan, hayırdır sen. Kızıl taşı en değersiz olarak görüyorum gençler. <laughs> Gerçekten. Şimdi abi bu şekilde geldik. Bal kabağını da oraya şey yapalım. Abi şu bir tane şeyimizi yapalım biz. En iyisi. Gel abi. Evet. Küreğimizi yaptık. Şu şekilde. Kürek ikinci sırada. Gel abi şöyle gir. Tamamdır. Şuradan yolumuzu yapmaya başladım ya. Şöyle geldik. Yol şuradan ikiye ayrılıyor. Şöyle geldik. Abi bayağı hızlı yaptım lan. Aynen. Şuradan inecek abi. Şöyle yolumuz geliyor. Buradan iniyor şöyle. Hayda. Evet abi. Şurayı kırayım da buranın malzemesini kullanalım bari. Aslında kendime zırh yapıp yaratıklarla savaşabilirim. Al abi şunu kapat. Evet şöyle şuraya bir kapatma yapacağım. Tamam mı? Şöyle, çünkü ben inebileyim oğlum. Şöyle geldik. Tamam. Şimdi yapabildiğimiz yeri yapıyoruz abi yol. Şura şura. Şöyle gelecek bura. Yaratık çıkmadan korkuyorum aslında bir yandan. Evet abi şöyle geldik. Yol için kazacağız oğlum, ne yapak? Tamam. Gel bakalım şöyle. Nereden giriyor? Şuradan girebiliyoruz. Tamam. Tamam şöyle girebiliyoruz gençler. Şöyle aradan da döneceğiz.
Fazla gitmeyecek ama. Tamam. Şu şekilde şehrimizin yollarını yaptık. Zombiler mombiler. Bas abi bas ki sıkıntı. Gir abi eve. Amana. Amana sıkıntı abi, uyu. Yat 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 yat. Yatakta sekti lan. Evet abi şimdi. Bunlar ölmek istiyorlar. Gidip bir iki tane de ben vurmak istiyorum. Gel. Ne çıktı lan? Vallahi çürük eti aldık zombiden. Bundan mı çürük et? Hiçbir şey çıkmadı bundan. Evet abi şimdi bir şey çıkan var mı? Aa, creeper'lar var. Tamam, bahçenin oraya gitmiyoruz. Enderman'e de bakmayak bu arada. Zırh mırh yok. Gebeririz gideriz. Abi sen yine mi aynı yere spamlandın? Lan yürü git. Tamam 60 abi o da. Bir tane sanki yay gördüm bir yerde. Bilmiyorum siz de gördünüz mü? Yay gördüm ben. Yerde yay duruyordu. Tekrardan bakıyorum abi şöyle. Abi neredeydi lan yay? İskeletin biri ölmüş, yay vardı. Tamam. Hayda. Abi yay vardı ya. Vallahi gerçekten yay vardı abi. Ya neyse yeter ya. Bulamadık işte. Evet koşamaz olduk. Onun daha hepsi büyümemiş ya. Evet hepsi bir büyüsün abi onun. Onun bir hepsi büyüsün evet. Yollar büyüdü mü? Çimenler büyüdü mü yolda? Evet daha büyümemiş. Aa büyüdü şu. Şu büyüdü ama hepsi büyüsün değil mi? Hepsi büyüsün abi. Aynen. Şimdi şuraya bir çit alanı daha yapacağız. O yüzden bize ne lazım? Odun lazım. Arılar. Arılar ne yapıyorsunuz arı? Gel. Senin de barutunu alak da. Diğer madene indiğimde seni de götüreceğim. Lan barutu çıkmadı ya. Arı bebek. Bu arada arıya vurduğunuz zaman gebertiyor sizi. Aa arı uçuyor bak. Evet. Demek ki burada da kovanlar var. Bakayım. Abi yokmuş ki. Siz nereden geliyorsunuz arılar? Adamların çiçeği kalmamış lan. Ha çiçek var oğlum orada. Aa çıktı, onlar da çıktı tamam. Yalnız bu arıların kovanı yok. Bunlar bayağı bir derin uçuyorlar bak. Şurada mı lan?
Abi bunların kovanı yok cidden. Yani bu aralar. Arıcığım. Arı. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Çiçek arıyor bak. Yana yana çiçek arıyorlar lan. Dur oğlum ben size çiçek getireyim. Çiçek getireyim size de çiçek yok. Çiçek olsa arı buraya gelir zaten değil mi? Değil mi? Herhalde buraya gelir arı. Bende çiçek var mı envanterde lan? Yok. Genelde olur ha çiçek. Yok. Lan arılar. Siz oyun yanlış mı spamladı? Ne yaptı? Aa, çiçeğe gidiyorlar bak. Bak bak orada çiçekler var. Çiçeğe gidiyorlar. Aynen abi. Demek ki diğer arılar yok oldu. Onlar yanlışlıkla spamladı oyun. Bak abi güzelce çiçeği topluyorlar, görüyor musun bak. Oyuna bak. Vallahi çok tatlılar abi. Gelmiş arılar. Güzel olmuş. Bal damlıyor. Evet. Balık malık abi. Yeni sürüm cidden güzel ya. Yeni sürüm 10 numara abi. Aynen. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne edeceğiz bilmiyorum. Madene mi insek ne yapsak? Hiç bilmiyorum. Şimdi şöyle gel bakayım. Evet. Arılar maralar. Güzel oldu oyun dedik. Envanter şeyi bulduk. Güzel oldu. Evet. Gençler ben bir sahuru yapayım geleyim ya. Sahur vakti geldi. Evet o iş tamam arkadaşlar. Evet bilgisayarda bir çökme yaşandı. Kendine uykuyu almış. Yalnız benim bilgisayar böyle bir şey yapıyor. Kendini uykuya alıyor ama şey yapıyor, geri yaşatıyor. Şimdi en son ne yapıyorduk abi? Ben hayvanlarla ilgileneceğimizi söylemiştim. Biz biraz ağaç kesmemiz lazım abi. O yüzden şu tarafa doğru gidiyorum. Evet abi ağacı şu tarafta. Aa, baltamız yok. Abi cidden baltamız yok. Baltayı yapalım. Evet şu an oruca ilk başladığım saatlerde video çekiyorum. Oruç olduk. Şu an sahuru yedim. Ezan okundu ve ben video çekiyorum. <laughs> Evet abi şimdi şunları alalım. Maden sandığımıza ekleyelim. Ekle abi. Şundan 3 tane ver abi bana. Gir abi. Baltamı ver abi benim. Ver. Şimdilik şöyle yapacağız. Ha. Devam et. <clears throat> Acaba kalkan nasıl yapılıyor arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Öğreneceğim, onu da öğreneceğim de. Ben şu tarafa doğru gitmek istiyorum aynen. Atla abi. Bat abi suya. 100. Önce bir suya batmamız lazım arkadaşlar. Sonra kafamızı çıkarıp yüzebiliyoruz. Tamam. Odun dünyasına hoş geldiniz. Kes abi.
Kes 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 kes. Oba. Tamam. Arkadaşlar bak. Şu an 20 yaş altı sokağa çıkmak zaten yasak. Bana da yasak. O yüzden en iyi bir durum evde kalıp video izlemek gençler. Video izleyin ya. Size bir sürü video çekiyorum şu an. Sadece 2-3 gün video gelemedi. Şeyden dolayı, bilgisayarın hatasından dolayı. Oğlum bu bilgisayarı ben bir bakacağım ya. Çok hata veriyor gençler. Geçen gün yayında da dondu. Yani aynen. Gelin videoları izleyelim. Paylaşalım arkadaşlarımıza. Bak deyin, burada bir abi var deyin. Süper bir şehir kurmuş deyin. 10 numara şehir olmuş deyin. Paylaşın WhatsApp'tan falan gönderin, Instagram'dan. Abi yani bunları yapın. Mutlu olacağımız şeyler bunlar arkadaşlar. <clears throat> Şimdi gençler şöyle geldik. En son yetiştiği konum oraya da yetişiyor, güzel. Güzel, ağacı tek de aldık. Yoksa taktik uygulayacaktık abi. Tamam hadi abi, elma düştü, elmanı da alayım gideyim ya. Aa elma. 10 numara abi. Süper lan. Ver abi, onu da ver. Güzel. Şunu da kır abi ağacı. Kes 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 kes. Kes abi. Tamam. Arkadaşlar bir yemek yemişim acıkmayayım diye. Öyle böyle değil yani. Siz de öyle yapmayın. Cidden şu an sıkıntıdayım. <laughs> Karnım şişmiş acayip bir şekilde. Da elma daha düştü, alayım ya hadi. Elmanı bekliyorum. Ha. İki elma. İki elma oldu. Elma. Elma düş. Çubuk. Çubuğu ver. Gel oraya. İki çubuk. Güzel. Evet. Bakayım. 62 tane kesmişiz abi. Bir ağaç daha indirek abi, daha elma güzel. Bir ağaç daha indirek de 64'ü tamamlayak diyorum. Gençler. Ne diyorsunuz? Hem bizim evin oraya bir Atatürk Orman Çiftliği yapak. Tamam abi, şunları bir alırız şimdi. Abi acayip yemek yemişim, kusura bakmayın. <laughs> Gerçekten. Şimdi şuradan gideceğiz abi. Buradan yeter bu kadar odun. Elma da düşerse bilmiyorum abi artık. <clears throat> Çık abi şuraya. Tamam. Abi vallahi cidden acayip yemek yemişim de. Siz bu kadar yemeyin olur mu? Aha kırmızı. Kırmızı koyun. Ver. Bir tane yeter bize. Bakayım.
Bir tane yetmez oğlum, bir daha. Tamam. Kırmızı boya. Güzel. Kırmızı boyamızı elde ettik. Şimdi gençlik burada geldik bakalım. Çit yapacağız değil mi? Ivır zıvır eşyaları şuraya at. Ivır zıvırları buraya atalım. <clears throat> Şimdi evet gençler, benim acayip uykum geldi. Söz diğer bölüm daha uzun olacak. Bu bölümü burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Teknik sebeplerden dolayı bölümün bitmesi gerekiyor. Hem de şu bilgisayarı bir açayım bakayım ya. Ay, uykum yok zaten. Onunla uğraşayım bari. Tamam gençlik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Ülke kuruyoruz da görüşürüz. Hoşça kalın. Evde kalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.